Son zamanlarda hadisler üstünde de çok sıkıntı meydana getirmeye çalışıyorlar. Aman ha, yoğun bir biçimde hadis okuyun. Ford arabayı iyi tanıyan bir adam sonradan ona takılan Opel parçayı da iyi bilir. Eğer siz hadisleri iyi tanırsanız inanın filan şöyle demiş hiç ılgalamaz sizi, hiç ılgalamaz. Bakın hadisleri şu anda reddedenler inanın hadis kitaplarını okumadan reddediyorlar. Bir okusalar, bir okusalar inanın orada hiçbir tenakuzun olmadığını anlayacaklar ama okumuyorlar. Yeryüzünde birkaç pis su gördük diye tüm suları pis kabul ediyorlar. Ya kardeşim iyi de yeryüzünde pis su var mı? Var, kabul. Mevzu hadis var mı? Var. Uydurma hadis. Peki bütün suları pis mi kabul edelim? Hayır ya, temizleri varsa içeriz ya, bitti. Sanki tüm sular pis. O zaman su içme. Adam su da içiyor tabii bu arada. Sanki bütün hadisler mevzu. Öyle bir şüphe uyandırıyorlar ki ya mevzu olmayanlar var, sahih olanlar, onları okuyalım ya. Zaten mevzu olanları, zayıf olanları alimlerimiz yıllardır ayıklamışlar. Ayıklamaya da devam ediyorlar. Bunu demek ayrı. Buhari'de 3 tane 5 tane mevzu hadis var demek ayrı. Buhari'nin tümü mevzu demek ayrı değil mi? İkisi ayrı ayrı şeyler. İnsafsızca davranıyorlar. Allah Müslümanlara insaf versin. Tabi biz hadisleri, hadis kitaplarını iyi tanırsak sonradan mevzusunu da gayri mevzusunu da inan iyi tanırız. Rahat tanırız. Okuyalım. Sürekli okuyalım.